Sevgili öğrenciler, gerçekten özlemişiz sizi. Yani sabahleyin biraz gürültü yaptınız ama hiç rahatsız etmedi. Ama şu andan itibaren 5 dakika sessizce beni dinlemenizi istiyorum. Umarım iyi bir tatil dönemi geçirdiniz, dinlendiniz, yeni eğitim öğretim yılına hazır olaraktan geldiniz. Nasuhpaşa İlköğretim Okulu olaraktan biz hazırız. Bu senenin daha farklı olmasını istiyoruz, düşünüyoruz. Aynı şeyi sizlerden bekliyoruz. Amacımız sizlere daha kaliteli bir eğitim vermek, sizleri daha başarılı kılmak. Neden istiyoruz bunu? Çünkü siz bizim için çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. Hepiniz birer hazinesiniz. Sizleri çok seviyoruz. Bu yüzden bütün enerjimizi, gücümüzü sizler için harcayacağız. Bu yıl yeni gelen öğretmenlerimizle kadromuz daha da güçlendi. Tüm branşlarda öğretmenimiz var artık. Dışarıdan hiçbir öğretmenimiz gelmeyecek. Sınıf öğretmenlerinden iki öğretmenimiz eş durumdan Ankara'ya gitti. Ama onların yerine Ayşegül Yasemin Kısa, Sabriye Çabuk öğretmenlerimiz geldi, göreve başladı. Branş öğretmeni olaraktan da 90'larımız olan beden eğitimi öğretmeni Canan Turan, bilgisayar öğretmenliğine Mehmet Yağız, müzik öğretmenliğine Gözüm öğretmen geldi, göreve başladı. Konuşmama başlamadan bir söz istemiştiniz.